Herkese merhabalar. EkoTube'a hoş geldiniz.
Herkese merhabalar. Uzun bir ara oldu.
Evet, uzun bir ara oldu. Aslında sözün bittiği yerde çok korkunç, çok büyük bir felaket yaşadık. Binlerce insanımızı kaybettik. Topraklarımızı, illerimizi, şehirlerimizi kaybettik. Hep konuştuğumuz bir konu deprem. Senelerdir konuşuyoruz ama sadece konuşuyoruz. Bu depremde bir kez daha gördük ki yine konuşmuşuz ve hiçbir şey yapmamışız. Bizim de aslında her zaman söylüyoruz bunu. Artık söze değil harekete, ortak bir şekilde birlikte hareket etmeye, iyileştirmeye ve sonra da yeniden inşa etmeye ihtiyacımız var. Ama bizde ne yazık ki ülkemizde konular hep yaşandıktan sonra yaraları sarma üzerine kurulu, yemek üzerine kurulu değil. Bu süreçte de aslında 6 Şubat'tan sonra çok ciddi sorunlarla karşı karşıya kaldık. Yani çok boyutlu bir işlevsizlik konusu söz konusu. Yani binaların sağlam olmaması, plansız şehirleşme, artan nüfus, gecekondulaşma, imar affının sonrasında ortaya çıkan plansız yapılaşma, müdahalenin geç olması, ulaşım altyapısının, iletişim altyapısının çökmesi, olarak entegre bir afet yönetiminin olmaması. Çok sayıda insanla görüştük, çok fazla haberler yaptık bu süreçte. Barış, öncelikle sözü sana bırakmak istiyorum. Sen neler söylemek istiyorsun? Sonra ben de işte uzmanlar neler diyor, neler öncelik olmalı onlardan biraz bahsedeceğim.
Çok güzel aslında bir toparlama yaptın. Hani bir kere herkesin başı sağ olsun, hepimizin başı sağ olsun, hepimizin bize geçmiş olsun. Kalanlara Allah sabır versin. Elimizden gelen, yani bizim dayanışmaktan başka bir elimizden bir şey gelmiyor. Elimiz mümkün olduğunca dayanışmaya devam edeceğiz. Bunun uzun vadeli, çok uzun vadeli bir şey olduğunu bilmemiz lazım. Fakat senin de anlattığın gibi aslında şimdi bütün o hani her şeyden, iletişim altyapısından işte arama kurtarmaya, yani asıl binaların bu kadar dayanıksızlığına uzanan bir şey bizim aslında bu toplumun, hani bizim deprem altımız çürük deniyor ya, yani dünyanın herhalde Japonya ile birlikte en çok fay hattının, aktif hattın bulunduğu ülkesiyiz biz. Gerçekten hani bu önemli bir sorun. Ama işte Japonya'nın üstü sağlam. Bizim ne yazık ki üst yapımız da çürük.
Aynen.
Yani onu biz çok net bir şekilde gördük. Biz aslında bunu 99'da da görmüştük. Ne yazık ki biz bunun dersini almadık. Almamışız yani bu her kurumuyla. Hani hemen hemen kimse bundan istisna değil. Ama tabii hani bu 99'dan sonra iktidara gelen hani AK Parti yönetimi tabii ki daha bunda, çünkü bütün o süreçte onun.
Dolayısıyla önümüzde de bir seçim var. Yalnızca seçim için de demiyorum. Biz bunu çok konuşmalıyız. Şimdi biz bu ne kentleşmeyi ne hani devlet halk ilişkisini biz bunları konuşmuyoruz. Yani biz şimdi bile hemen ne oldu? Kentler kağıdın üzerinde bir yer, yani yerler saptanıp yani yer nasıl yine betona, halbuki sorunun kaynağı olan şey iyi tekrar aynı şeyin üzerine koyuyoruz. Yani sorunu yaratan şeyi çözümmüş gibi yapıyoruz, getiriyoruz. Onu gördüğüm bu ve bu çok tehlikeli bir şey. Çünkü o zaman bir kısır döngü içinde işte 20-24 yıl oldu herhalde 99 depreminden bir kısır döngü bu. Ve ne yazık ki Türkiye'de deprem olmaya devam edecek. Ya o kadar çok fay hattı var ki yani hani birisinin periyodu geçtiğinde öbürünün periyodu gelecek. Dolayısıyla bizim hani hem bu altımızın çürük olduğunu biliyoruz ama bizim üstümüzün çok sağlam olması lazım. Dolayısıyla bizim bu ülkede kurduğumuz bu yapının her anlamıyla ama işte devlet halk ilişkisinden tutun dediğim gibi kurumlara, akıllı kurumlara, yani kurumlarımız çok korkunç durumdalar. Kamu kurumları korkunç durumdalar. Yani sivil toplum en buradan yine hani 99'dan bence geriye kalan, hani bilmiyorum senin değerlendirmen nasıl? Yine en fazla sivil toplum kuruluşlarının gelişmiş olduğunu görüyorum ben. 99'da daha bunlar el yordamıyla ilk yapmıştı. Yani o zaman da hani ben de daha yeni herhalde işte çalışmaya başlamıştım. Daha gençtim. Ve koşarak o gitmiştim. Orada hiçbir hani doğru düzgün kurum da yoktu. Yani sivil toplum kuruluşları da yoktu o zaman. Yoktu çünkü bilmiyorum. Tek tek yurttaşlar gelmişlerdi. Ama şimdi yine madenciler, yani herkes bir şekilde hem arama kurtarmaya hem sonrasında seferber oldular. Ben de bölgeye kısa birkaç gün, iki gün gibi bir baktım. Yani bir elimden geldiğince görmeye çalıştım Antakya tarafına. Bundan sonraki sürecin hani herkes şöyle diyor, hani ya şimdi ya tabii ki en önemli şey orada kalan insanların yaşamlarını insan onuruna layık bir şekilde zaten acılar çekmiş bu insanları bu halde olmaması lazım. Bunun hem mental yani hem psikolojik süreçleri var hem fiziki, yani doğru düzgün yemek yiyecekler, su içecekler, bir yerde barınacaklar. Bunların hepsinin giderilmesi için uğraşmak lazım. Ama iki şeyi bir arada yapmamız lazım yani diye ben düşünüyorum mutlaka. Çünkü bakın onu unutuyoruz sonra. Bu gidiyor ve biz bunu hiç konuşmuyoruz. Şimdi kurulacak kentler üzerine konuşmuyoruz. Yani konuşmaya çalışanlar var tabii. Ama bizim sürdürülebilirlikle ne alakası var falan diyenler oluyor. Ya sürdürülebilirlik bundan başka bir şey değil. Bu doğru düzgün bir hayat kurmak. Kendi hayatlarımızı doğru düzgün kurmak ve çocuklarımızın, torunlarımızın hayatlarında aynı düzeyde yaşayabilmesini sağlamak. Biz böyle kentleşerek, böyle sistemler, böyle yapılar kurarak Yani biz kendimizi var edemiyoruz ki gelecek nesiller, yani biz sustain değil survival hani şeyindeyiz. Ama sürdürülebilirlik bununla doğrudan alakalı bir şey. Özellikle kentleşme konusunu doğrudan sürdürülebilirliğin içinde bir şey. Önemli bence bir vurgulardan biri, hani iklim değişikliğinin bununla doğrudan tabii ki depremle bir ilgisi yok ama bu bölgeler, biz Akdeniz Havzası'na yakın bölgelerden bahsediyoruz ki Türkiye'nin büyük bir bölümü onun içinde. Çok ciddi bir iklim değişikliği, iklim krizi sorunuyla karşı karşıya. Bunu işte şimdi yazın çadırlar, konteynerlar, yani bugün bir hoca, Naci Görür Hoca galiba yazmış. Yani orada yaşanması mümkün değil. Bir çadırda, siz Antakya'da konteyner, demir konteynerde yaşayamazsınız yazın. Korkunç bir ısıya ulaşır o. Çünkü ısı dalgaları giderek kuvvetleniyor. Yani bunların hepsini hesaba katmamız lazım. Kuraklık var bu ülkede. Çok ciddi bir kuraklık var. Bakın Rize'de önlemler alınıyor. Veya Rize, yani oksimoron gibi çok ciddi bir problemle karşı karşıya. Çanakkale'de encümen kararıyla bu süreçte yaptığımız haberlerden hani bir iki haber aktarıyorum. Encümen kararıyla su kısıtlamasına gidildi. Yani şunları şunları yapmak yasak. Halı kilim yasak, yakamak yasak hortumla şu anda Çanakkale'de. Bunu tüm Türkiye'de ilan etmemiz lazım. Ama depremle, yani deprem alanında etkilenenlere geldiğimizde burada içme suyu sorunu yaşıyorlar şu anda insanlar ama yani yıkanma suyu da, çamaşır suyu da, bulaşık suyu da sorunu da var. Ve daha fazla olacak. Yani yazın orada inanılmaz sayıda artar mikrobiyal ortamlar. Çünkü çok sıcak alanlar bunlar biliyorsunuz. Çok hızlı ürediği mikropların, bakterilerin bölgeler, alanlar bunlar. Bizi çok ciddi, yani Fahrettin Koca Sağlık Bakanımız böyle bir risk yok şu an için diyor. Ama böyle bir risk kapımızda yani. Bunu hesaba katmamız gerekiyor. Ve hani bir ne kadar çok uzattım mı bilmiyorum ama şöyle bir şey de var. Şimdi bu bir fırsat falan asla değil. Böyle şeyleri hiç sevmiyorum. Fakat bu iklim krizinin de vuracağını biliyoruz bundan sonra. Biz aynı kentleri kurarsak hem depremden yine yaralanırız hem de diğer tabiat olaylarından, iklim krizinin yarattığı etkilerden yararlanırız. Dolayısıyla bizim bu kentlerin kuruluşunda birkaç faktörü çok, birinin iklim krizi olduğunu olması gerektiğini temel olarak söylüyorum. Çevre ve iklim krizi diyelim. Bol yeşil alan, bol geniş kamusal yeşil alan. Bakın bunlar çok önemli. İkincisi, bu kentler dokusunu yitirmiş kentlerdi. Yani sadece bu kentler, Anadolu'nun bütün kentlerinin hiçbir tarihsel dokusu yok. Siz bırakın bir yere, Orasının Çorum mu olduğunu, Antakya mı olduğunu hani geniş böyle hani deniz meniz o tarafa göstermezsiniz, anlayamazsınız. Kentsel dokusu yok bu kentlerin. Yok olmuş. Dolayısıyla yeniden kuracaksak bu kentsel dokuyu tekrar düşünmemiz gerekiyor. Yani birkaç şeyi hani kamusal alanlarının doğru düzgün olması gerekiyor. Yaşamayan kentler yapabiliriz. Bir sürü dünyada bunun örneği var. Kent kuruluyor binlerce evden bir kişi gidip oturmuyor. Bunların hepsini hesaba katmak ve bunun için de katılımcılığı bu sürecin içine sokmamız lazım. Yani orada yaşayan bir bilimi, iki orada yaşayan halkı. Yani onlar ne var, ne ihtiyaçları var? Nasıl bir kentte yaşamaktan memnun olurlar? Geleneklerine, göreneklere, kültürlerine. Bunlar dediğim gibi yine Akdeniz'e yakın havzalar. Adana olsun, Osmaniye olsun, Antakya olsun, Maraş'a kadar. Yani bunlar sokak kültürünün çok güçlü olduğu yerlerde insanlar sokaklarda geceleri sıcaktan hani çatılarında yatarlar, bahçelerinde otururlardı eskiden. Yani bunların hepsi de yok olmuş durumda. Ama madem ki yeniden bu kentleri inşa edeceğiz, bunların hepsini tekrar düşünmemiz lazım. Bunun için de sadece beton, işte böyle mühendislik falan değil. Bu şehir planlamadan sosyolojiye, antropolojiye uzanan, daha birçok alanı birbirine içine katan bir geniş konsorsiyuma ihtiyaç olduğunu düşünüyorum ben. Açıkçası bu hükümetin bu dönem bu kararları almaması gerektiğini de düşünüyorum. Yani kent şuraya kurulacak, buraya kurulacak. Önümüzde bir seçim var. Bunun şu andaki acil şeyin bence şu andaki insanların şu anda çadır, doğru düzgün konteyner, yani geçici barınma alanlarındaki rahatlarını kurmak. Çünkü diğeri on yıllarca sürecek belki bir şey. Onun çok katılımcı ve dikkatli, yani çok acele etmeden, yani tabii ki insanlar isteyecekler bir konuda geçmek ama yani o onları tekrar yaşanmayacak bir yere tıkmaksa bunu yapmayalım yani. Bunu insanlar da istemez. İnsanlara bir soralım, bilime soralım. Ondan sonra harekete geçelim ve bunu yeni bir seçimlerden sonra oluşacak. Yani tekrar kazanırsa, kim kazanırsa onun siyasi iradesinin de içinde olduğu bir şekilde yapalım derim. Benim önerilerim bunlar.
Kesinlikle çok doğru söylüyorsun. Günü kurtaracak çözümlere ihtiyacımız yok. Gene çünkü yanlış olacak. Orada daha dediğin gibi çürük bir toprak var ve sallanmaya devam ediyor. En azından bir sene belki oraya bir şey yapmamak gerekiyor. Dolayısıyla yani bugün bunu yaparsak 2 gün sonra yine aynı şeyi yaşayacağız. Benim de işte birkaç önemli bu konuda uzman isimle konuştum. Ben de kısaca onlardan bahsedeyim. 3 konuda bakmak gerekiyor. Öncesi, afet öncesi, afet sırası ve afet sonrası. Öncesinde olay şu: fay hatları. 480 civarı bir şu anda canlı fay hattı var ve bir fay yasasından bahsediliyor çok uzun zamandır ama ne yazık ki Sonuç itibariyle senin de dediğin gibi bilim bunu net bir şekilde ortaya koyuyor. Fay hatları burada ve o fay hatlarının üzerine bina yapılmaması gerekiyor. Dolayısıyla bunun bir an önce hayata geçirilmesi lazım. Ve bunun da dediğin gibi katılımcı bir şekilde hayata geçirilmesi lazım. Diğer konu afet sırasında bence en önemli sorunlardan biri bu iletişim sorunuydu. Sonuç itibariyle tabii ki burada hep işte GSM operatörleri suçlandı ama şöyle bir şey var. Evet, yatırım yapıyoruz ama yatırım yapılan yerler hiçbir zaman gene uzun vadeli doğru öncelikler belirlenerek yapılan yatırım yerleri olmuyor. Mesela Mustafa Ergen'le görüştüm. Bilirsin bu Avrupa Birliği'nin ilk 5G programı kapsamında İstanbul'da, Türkiye'den giden tek isim olmuştu o zaman Koç Üniversitesi'nde. Şimdi de İTÜ'de. Şöyle diyor, sonuçta bir First Aid diye bir ağ var, altyapı ağı. Sonuç itibariyle afet durumlarında bu bütün operatörler, yani ticari operatörler hepsi komple açıyorlar ve bu tamamen kamunun kullanımına sunuluyor. Poliste, ambulansta hepsinin kendi iletişim hattı var ama hepsi açılıyor. Bizde böyle bir durum yok. Bizde sonuç itibariyle gördük, deprem oldu. Evlerin tepelerine yapılan baz hatları çöktü. Zaten yatırımlar yetersizdi ve hiçbir şey yapılamadı. Dolayısıyla öncelikle bu konulara odaklanılması gerekiyor. AFAD'ın dijital bir yapı olması gerekiyor diyor Ergen. Yani bu sırada aslında teknoloji şirketleriyle kamunun birlikte çalışması, gerçek anlamda güçlendirmesi çok çok önemli. Bir diğer konu da tabii ki sonrası. Şimdi evet, çok fazla bağışlar yapıldı. Bunları da çok tartışacak aslında yanlışlar var ama hiç onlara girmeyelim. Dediğin gibi sivil toplum çok çok güçlüydü. İş dünyası çok başarılı bir şekilde müdahale etti. Hem oradaki yeniden yapılanma hem de istihdam açısından aslında. Ama bundan sonra bağış felsefesinden vazgeçilip orada yeniden üretimin başlamasını sağlamak gerekiyor. Sonuç itibariyle Türkiye ekonomisinin %10'undan sorumlu bir bölgeden bahsediyoruz. Yani burada ciddi bir dayanışmaya ihtiyaç var. Sanayi odaları olur, ticaret odaları olur, şirketler olur. Yani gerçekten o bölgenin yeniden ekonomik açıdan kalkınmasına ihtiyaç var. Kadınların, gençlerin çok ciddi bir dönüşüm gerekiyor. Dediğin gibi kültürel yapıyı korumak çok önemli. Yok oldu şehirler ve oranın gerçekten o kültürü savunan, koruyan aileleri de bölgeyi terk ediyor. Tamamen farklı bir nüfus, farklı bir yapı oluşuyor. Dolayısıyla önümüzdeki dönem gerçekten çok zor bir dönem olacak ama Yardım değil artık, gerçekten onların yeniden ayağa kalkması için belki de işte üretim ve ticaret merkezlerinin biraz İstanbul'dan, Ankara'dan, büyük şehirlerden çıkması gerekiyor. Bundan sonra gerçekten farklı bir sisteme, farklı bir bakış açısına, çok daha kapsayıcı bir yaklaşıma ihtiyacımız olacak diye düşünüyorum. Ve dediğin gibi bunun sürdürülebilirlikle çok ilgisi var. Aslında tamamen insan ilgisi var. Senin de dediğin gibi su yok, toprak elden gidiyor, üretim elden gitti, tarım alanları yok oldu. İnsanların işe ihtiyacı var, insana yakışır işlere ihtiyacı var, sürdürülebilir şehirlere ihtiyacımız var, doğru altyapıya ihtiyacımız var. Hepsi aslında sürdürülebilir kalkınmanın birebir temel maddeleri. Dolayısıyla aslında bugün çok daha fazla odaklanmaya ihtiyacımız var bu konulara diye düşünüyorum ben de.
Yani bir hani ufak ben de biraz daha küçük bir ekleme daha yapayım. Ondan sonra bugün çok da biraz vaktimiz daha kısıtlı. Bence burada bir Afet Bakanlığı acil bir şey. Bütün hani çok acilen, yani ilk hani acil olarak ne yapılması gerekiyor derseniz acil olarak bir Afet Bakanlığı kurulması gerektiğini düşünüyorum ben. Onun çok tam yetkili bu konuda hani hem liyakatlı hem de konuya yani çok hakim bir bakanın ve hani hemen kadrosunun oluşturulması ve bu özellikle 11 ilin ilk başta 11 ilin sorunlarının çözülmesi için koordine edecek. Tabii sonrasında dediğim gibi diğer, çünkü İstanbul depremi bekliyoruz bir yandan biz. Ya, onun dışında da bir sürü hani beklenilen deprem var. Bir Afet Bakanlığı'nın çok hani acil olduğunu düşünüyorum. Türkiye bir Afet Bakanlığı olmadan sanki bence yoluna devam edemez gibi geliyor. En büyük eksiklik biliyorsunuz bu koordinasyondu. Herkesin her şeyin merkezi merkezi yapmaktan.
Aynen.
Tamamen de tabii böyle her 11 ili de kendi başına bırakmak da hani bana o da çok şey gelmiyor. Burada iyi bir planlamaya, programlamaya ihtiyacı var. Dediğim gibi bilim, hem sosyal bilimciler hem sayısalcıların olduğu, yani mühendislerin, şehir planlamacıların, mimarların olduğu büyük bir konsorsiyum gibi bir şey oluşturulması gerektiğini düşünüyorum. Tekrar onu vurgulayayım. Ve bunda içinde mutlaka tabii ki yerel yönetimlerin ve doğrudan depremzedelerin sözcülerinin de olacağı. Bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Şu anda orada bu problemin göbeğinde yaşıyorlar. Dolayısıyla yani buradan tabii ki hani şer hayır hikayesi demiyorum. Çünkü gerçekten hani buradan hani hayır konuşacak bir durum yok. Ama madem ki ayakta kalacağız, madem ki devam edeceğiz, değil mi? Yani oradaki insanların, hani biz burada bir şekilde hayatımıza rahatça devam ediyoruz.
En azından öyle zannediyoruz yani bir süre için. Ama orada insanlar bunun içindeler. Dolayısıyla orada acil, yani aciliyet burada. Ama de aciliyet değil. Hani şu anda çok kötü bir şey görüyorum. Bütün enkazlar, yani belki ikincisinde insanların olduğu, belki değil, o kesinlikle bunu biliyoruz. Moloz haline geliyor ve bir yerlere dökülüyor. Asbestli bu yapıların çok büyük bir kısmı asbestli. Biliyorsunuz daha önce asbest kullanılıyordu inşaatlarda. Toz bütün ovaya, Amik Ovası'na yayılıyor. Ben Antakya için gördüm. Oraları zeytinlikler toz içinde, tarım alanlarına dökülüyor. Yani bunlar hani olacak şeyler değil. Bunu hemen sorgulamalıyız. Gerçekten önemli bir burun. Bu kadar enkazı biz ne yapacağız?
Aynen.
Ama yani buna tabii böyle yani bir yere gidip dökmek çözüm değil. Benim de kimsenin de kolay bir çözüm olacağını zannetmiyorum.
Evet.
Manhattan adası büyüklüğünde bir enkazdan bahsediliyor.
Doğru.
Dolayısıyla çok düşünmemiz, yani dünyada neler yapmışlar, nasıl yapmışlar, ne yapabiliriz? Herkesin kafasına, herkesin fikrine ihtiyacımız var. Hızlıca bunu yapmamız gerekiyor. Zorunluyuz diye düşünüyorum ben.
Kesinlikle herkesin fikrine ihtiyacımız var. Çok doğru söylüyorsun. Afet Bakanlığı bence de şart. Bir de bir afet platformu aslında senin de şimdi dediğin gibi mühendisler, antropologlar, sosyologlar, bilim insanları, gazeteciler aslında tüm bu sürecin ortak herkesin kendi bildiği bilgisini ortaya koyacağı bir platformada çok ihtiyacımız var. Diyelim ve bu haftalık bitirelim. Bir daha başımıza böyle korkunç felaket gelmesin. Gelmemesi için de akıl, bilim, paylaşım gibi çok önemli değerleri yeniden hatırlamamız gerekiyor diye düşünüyorum.
O zaman bu haftalık son diyelim.
Herkese
Daha iyi şeyler inşallah önümüzdeki süreçte konuşuruz. Ama bunlar hayatlarımızın gerçeği.
gerçek.
Nasıl yaşıyorsak sonuçlarına da katlanıyoruz. Onun için her şey güllük gülistanlık değil. Onun için daha çok uğraşmamız, çalışmamız gerekecek. Bizim de gazeteciler olarak, bu alanın iletişimcileri olarak görevimiz bunları söylemek, bunları anlatmak, bunları konuşmaya davet etmek insanları. O zaman haftaya görüşmek üzere diyelim.
Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.